Neler yapıldığıyla ilgili kısa bir değerlendirmede bulunmak istiyorum. Önümde yazılı hazır bir metin var. Müsaadenizle bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Malumlarınız üzere değerli meclis üyeleri ve değerli basın mensupları, malumlarınız üzere dokuzuncu dönemin son oturumunu yapıyoruz. dokuzuncu dönemin ilk seçimli oturumunda Başkanlık Divanı olarak yüz on dört katılımcının tamamının oyunu alarak vazifemize başladık. Bu oyların tamamının alınmasında Metin Kalkavan Bey'in seçimde çalıştığı çalışma arkadaşlarını serbest bırakarak teveccüh göstermesi önemli bir etken olmuştur. Huzurunuzda kendilerine teşekkür ediyorum ve bir alkış rica ediyorum. Çünkü kendisi de bir vesileyle geçmiş mecliste bir vesileyle bir konuda beni bu mecliste alkışlatmıştı. Borcumu ödemiş sayıyorum. Hepimizin odası girişimiyle bu görevlere geldiğimizden bu yana dört buçuk yıllık süreçte elli beş oturum gerçekleştirdik. Ve gönül rahatlığıyla sizleri de şahit göstererek belirtmeliyim ki ben ve çalışma arkadaşlarım bugüne kadar hiçbir şekilde hiçbir üyemize karşı bir ayrımcılık yapmadan, ötekileştirmeden, bendendir veya değildir demeden, gelecekte nerede yer alır, beni destekler ya da desteklemez hesabı içinde olmadan hareket ettik. Meclis toplantılarının dışında ülkemizin her yerinden beni bizzat arayarak sorunlarını ileten üyelerimize çözüm üretebilmek, çareler bulabilmek için oldukça fazla mesai harcadım. Niyet hayır, akıbet hayır düsturuyla hareket ettiğim bu yolda faydalı olduklarım da oldu, olamadıklarım da. Bu salonda bulunan pek çok değerli arkadaşım da bunun canlı şahididir. Meclis yönetiminde algılara değil, olgulara öncelik vermeye çalıştık. Bir ekip çalışması sonucu seçildik ve bu süreci de bu anlayışla yönetmeye gayret ettik. Bugüne kadar yapabileceğimiz her şey vazifemizdir anlayışıyla meclisimizi Başkanlık Divanı üyeleriyle birlikte yönetmeye çalıştık. Şartların el verdiği ölçüde elimizden gelenin en iyisini yapmaya özen gösterdik. Unutulmamalıdır ki hiçbir kişi ya da kurumun önemli işlerde tek başına başarılı olma şansı yoktur. Her zaman odamızın kurumsal işleyişini güçlendirmek için üstümüze düşen her şeyi yapma çabası içinde olduk.
Bütün bunlara rağmen acemiliklerimiz, eksikliklerimiz, hatalarımız illaki olmuştur. Yapmaya niyetli olduğumuz fakat çeşitli nedenlerden dolayı hayata geçiremediğimiz, üyelerin genel menfaatlerini ilgilendiren bazı konuları da gündeme taşıyamadığımız olmuştur. Değerli meclis üyeleri, pandemi tüm dünyada olduğu gibi odamızda da çalışmalarımız için bir engeldi. Bir yıl kadar ekran üzerinden ardından karma toplantılar yapmak zorunda kaldık. Ancak görev süremiz boyunca denizciliğimizi yakından ilgilendiren konularda sektörümüzle ilgili önemli makamlarda bulunan bakanlar, bakan yardımcıları, bürokratlar, genel müdürler, saygın üniversitelerimizde görev alan akademisyenler, önemli çalışmalara imza atan bilim insanları, sivil toplum kuruluşlarının önemli temsilcilerini, temsilcilerini meclisimizde ağırladık. Bu isimlerden odamız üyeleri oldukça istifade ettiğini düşünüyorum. Yaşanan sorunlarımıza ve çözüm yolları adına karşılıklı fikir alışverişinde bulunduk. Amacımız üyelerimizin, denizciliğimizin sorunlarını muhataplarına gerektiği gibi duyurabilmek ve çözüm bulmaktı. Aynı zamanda toplantılarımızı üyelerimizin bir araya gelip sadece hoş ve boş vakit geçirdikleri bir yer olmaması anlayışıyla gerçekleştirdik. Saygıdeğer meclis üyeleri, İMEAK Deniz Ticaret Odası Meclis Başkanlığı görevim vesilesiyle davet edildiğim fuarlar, konferanslar, seminerler, genel kurullar, eğitim kurumlarımızın açılış ve mezuniyet programları ile sivil toplum kurum kuruluşlarımızın her türlü etkinliğine katılım sağladım. Birçok programda odamızın çalışmaları ve sektörümüzün son durumu hakkında katılımcıları bilgilendirmeye çalıştım. Yaptığımız konuşmalarda tecrübelerimizden yola çıkarak denizciliğimizin geleceği adına bir yol haritası, vizyon ve misyon oluşturmaya gayret ettik. Bugüne kadar meclis toplantılarımızda misafir ettiğimiz bakanlar, bakan yardımcıları, genel müdürler, akademisyenler ve bilim adamlarına bilgilendirmeleri, sunumları ve sorunlarımıza çözüm odaklı yaklaşımlar için saygılarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum. Bir teşekkürüm de <clears throat> Meclis Divanı'nda birlikte görev aldığım değerli yardımcılarım Kenan Türkantos Bey, Emin Eminoğlu ve katip üyemiz Barış Türkmen ile Oda Genel Sekreterimiz İsmet Salihoğlu'na olacaktır. Hepsine şükranlarımı iletiyorum. Öte yandan başta siz değerli meclis üyelerimiz olmak üzere sektörümüzün sıkıntılarının neşelenmesi adına komitelerimizde görev alan başkan ve üyelerimize de denizciliğimize yaptıkları katkılardan dolayı teşekkürü borç bilirim. Ayrıca yönetim kurulu başkanımız ve üyelerine, şubelerimizin meclis başkanlarına ve meclis üyelerine teşekkürlerimi sunuyorum.
Kocaeli, İzmir, Aliağa şubelerimize seçilen yeni yönetim kurulları ve üyelerine muvaffakiyetler diler. Kısa süre içinde seçimler gerçekleştirilecek Bodrum, Fethiye, Marmaris, Karadeniz, Ereğli, İskenderun ve Antalya şubemizde seçilecek olan yeni yönetim kurulları, meclis başkanları ve meclis üyelerini şimdiden tebrik ederim. Özellikle pandemi dönemi ve sonrasında meclis toplantılarımızın meclis üyelerimize ve genelinde tüm üyelerimize ulaşmasını sağlayan odamızın idari ve teknik personeliyle toplantılarımızı tarafsız bir şekilde denizcilik kamuoyuna aktaran basın mensuplarına gayretleri için teşekkür ediyorum. Meşhur sözdür. Bir araya gelmek bir başlangıçtır. Birlikteliği korumak ilerlemedir. Birlikte kalabilmek erdemliliktir. Ülkemizin ve milletimizin zenginliği ve refahının Türk denizciliğinin gelişmesiyle ve büyümesiyle mümkün olabileceğine sizler gibi hepimiz yürekten inanıyor ve bu sorumlulukla bugüne kadar olduğu gibi üzerimize düşeni bundan sonra da ömrüm ve sağlığım el verdiği ölçüde yapacağımı ifade etmek istiyorum. on beş Ekim'de yapılacak merkez seçimlerinin şimdiden hayırlı olmasını, seçileceklere hayırlı olmasını diler, seçileceklere başarılar diliyorum. Hepinizi en kalbi duygularımla, sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.